Arkadaşlar geldik test 15'e. Birinci sorumuzla başlayalım. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı y eşittir fx fonksiyonunun türevi verilmiş. Buna göre kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar türevini sıfıra bir eşitleyelim. Burada sıfıra eşitlediğimiz zaman çarpanlarına ayırdık. 6'ya 4, eksiye artı, x'e x geldi. Buradan x bir eksi 4 bir de 6 olarak gelecektir. İşaretim neyle başlıyor? Artı, eksi, artı. Burada artmış, burada azalmış, burada artmış. Şimdi şu aralıklarda artan, burada azalan, burada da artan dedik. Şimdi baktığımız zaman eksi 5 ile eksi 3'e bakalım. Eksi 5 burada, eksi 3 burada. Şimdi eksi 5'e denk gelen yani grafiğe baktığımız zaman bu burada, bu burada olmuş olacak. Eksi 3 değeri kesinlikle daha büyüktür diyebilir miyiz? Kesinlikle diyemeyiz. Bu ifadede. Çünkü bir saniye, eksi 5 ile eksi 3'ü yanlış yere çizersem olmaz. Bu eksi 5, bu da eksi 3. Şimdi arkadaşlar bu burada, bu burada. Ben bunun hakkında yorum yapamam. Kesinlikle doğrudur ya da kesinlikle yanlıştır diyemem. Niye? Çünkü eşit de olabilirler. Belki diğeri de daha büyük olur. 1 gitti. Birinin olduklarını dedim. F6 değeri F7'den küçükmüş, bakalım. F6 burada minimum değer. Zaten en küçüğü. F7 değeri de burada. E7 biraz daha büyük bu ifadeye göre. O zaman 2 kesinlikle doğru. Geldik 3'e, F0 değeri F4'ten küçüktür demiş. Şu sonradan eklediklerimizi sildim. F0 değeri, onu da sarıyla yazalım arkadaşlar. F0 değeri 0 buralarda. F4'ten küçüktür demiş. Bu da 4 buralarda. 4 daha aşağıda. Bu kesinlikle yanlış bir ifadedir. O zaman doğru cevap B seçeneği olarak gelecektir arkadaşlar. Geldik ikinci sorumuza. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonu verilmiştir. Buna göre hangileri doğru olabilir demiş. Arkadaşlar biz bunun neyini alacağız? Türevini alacağız. Alalım türevini. F türev x neye eşit geldi? 3x kare eksi a geldi. Buradan x kare eşittir a bölü 3 gelir. X eşittir kök a bölü kök 3 ya da x eşittir eksi kök a bölü kök 3 olarak gelecektir. Şimdi köklerimizi yazarsak eksi kök a bölü kök 3 artı kök a bölü kök 3 şeklinde geldi. İşaretim neyle başladı? Artı, eksi, artı geldi. Artmış, azalmış, artmış. Şimdi bakacak olursak arkadaşlar bu ifadede eksi 5 eksi 2 aralığında artan demiş.
1, eksi 1, 0 aralığında azalan, 4, 5 aralığında artan. O zaman bu ifademiz şu aralığa azalana giriyor. Yani şu eksi 1 ile 0 aralığı burada. Eksi 5 ile eksi 2 aralığı burada. 4 ile 5 aralığı burada olacak. Şimdi A12 olursa tüm şartlar sağlanır mı bakalım. Kökleri ne gelecektir? Eksi 2'ye 2 gelecektir. Ben buraya eksi 2, buraya 2 yazmış durumunda olacağım arkadaşlar. 4'ten büyük, evet, 0'dan küçük, eksi 1'den küçük, bu da sağlanır. O zaman bir de kesin sağlandı. Geldik 15 yazarsak arkadaşlar. 15 yazdım. 15 bölü 3'ten eksi 5, eksi kök 5'te artı kök 5. Kök 5 kaç gibi bir sayı olur arkadaşlar? Bakalım. Kök 5 2 küsuratlı bir sayı olur. Bu da eksi 2 küsuratlı bir sayı gelecektir. Şurası sağlandı. O zaman gitti. 9 verdiğimiz zaman kök 3'e eksi kök 3 gelecektir. Eksi kök 3 ile kök 3 oldu. Kök 3 1 küsuratlıdır. Bu aralıkta bu sağlanır. Şunların ikisi sağlandı. Eksi 1 küsuratlı olacak. Bu da eksi 1 küsuratlı bu aralıktadır. Bu da sağlandı. O zaman 1 3 olur. Doğru cevap B seçeneği gelecektir arkadaşlar. Geldik 3'e. Sıfırdan farklı gerçel sayılarda tanımlı f fonksiyonu fx biçimde tanımlanıyor. F fonksiyonu aşağıdaki aralıkların hangisinde daima artandır? Şimdi arkadaşlar bunun türevini almadan önce ben çizmeyi tercih ediyorum. Bir çizelim. Şimdi eğer x sıfırdan büyük ise ne gelecektir arkadaşlar bu? X eksi 1 bölü x gelir. Burada x sıfırdan küçük ise ne gelecektir arkadaşlar? Eksi x eksi 1 bölü x olarak gelecektir. Şimdi ben bunun türevini bir alayım öncesinde. F türev x ne gelecektir? 1 bölü x kare gelir buradan. Çünkü bu 1 eksi 1 bölü x gelir. Bu da 1 bölü x karedir. Burası da ne gelecektir arkadaşlar? Yine f türev x bizim için 1 bölü x kare gelecektir. Şimdi bunun grafiğini çizecek olursam hop şöyle bir grafik beni bekliyor. Şimdi baktığımız zaman bu grafiğin fonksiyonuna göre eksi sonsuz sıfır aralığında ne gelir? Artan gelir. Sıfır sonsuz aralığında azalan gelir. O zaman aşağıdaki aralıkların hangisinde daima artandır diye sorulmuş. O zaman eksi sonsuz sıfır aralığında artandır. Evet arkadaşlar. Geldik 4'e. Verilen birebir ve örten bir fonksiyondur. A'nın en küçük tam sayı değeri kaçtır diye sorulmuş. Birebir ve örtense fonksiyon daima artan ya da daima azalan olmalı. Yani neden? Şimdi şöyle bir grafik olsun. Diyelim ki sallıyorum böyle olsa olur. Daima artan oldu. Ya da şöyle olacak. Daima azalan oldu. Birebir ve örtendir. Niye? Mesela x küp olabilir. Bu x küp artı bir şeyle olabilir. Ya da böyle bir şeyle olabilir. Arkadaşlar baktığımız zaman bu ifadede daima artan ya da daima azalan olması lazım.
Şimdi türevini aldık bunun. Türevini aldık. F türevi x ne geldi arkadaşlar? X kare artı x artı a geldi. Şimdi x kare artı x artı a geldi. O zaman biz bunun deltasına bakalım. Delta ne gelecek arkadaşlar? Sıfırdan küçük ya da eşit olmalıydı. O zaman daima artan ya da daima azalan olabilmesi için ne diyeceğiz? 1 eksi 4 çarpı a küçük eşittir 0 dedik. 1 bölü 4 küçük eşittir a geldi. O zaman a en az kaç olabilir? 1 olabilir. Doğru cevap B seçeneğidir arkadaşlar. Geldik bu ifadeye 5. sorumuza. Ne demiş? Eksi sonsuz eksi 1 ve eksi 1 0 aralıklarında daima artan olabilmesi için M'nin en geniş çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisi olmalıdır? Türevini aldık arkadaşlar yine. Aldım türevini. Birincinin türevi 2x çarpı x artı 1 eksi 1 çarpı x kare artı m bölü x artı 1'in karesi şeklinde gelecektir. Şimdi burayı düzenlersek 2x kare eksi x kare dersem x kare geldi. Artı 2x eksi m geldi. Bölü x artı 1'in karesi. Şimdi bunun daima artan olabilmesi için ne olması lazım? Payda zaten yani sıfırdan büyük. Burası zaten artı. O zaman şurası pozitif olmalı. Bunun da ne olması lazım? Delta küçük eşittir 0 olması lazım. Yani 4 eksi 4 çarpı 1 çarpı eksi m küçük eşittir 0. 4 artı 4m küçüktür 0. Eşittir kısmı olmayacak arkadaşlar burada. Çünkü paydayı 0 olma durumu için. Yo, o da olabilir. 4 küçüktür eksi 4m. Buradan m küçüktür eksi 1 gelecektir. Eksi 1'den küçük değerleri alırım arkadaşlar. Doğru cevap B seçeneğidir. Geldik 6. sorumuza. Ne diyor? R fark eksi 2 kümesindeki tüm x gerçel sayısı için tanımlı bir f fonksiyonu veriliyor. F'in artan olduğu aralıklardan biri eksi sonsuz eksi 2 olduğuna göre k artı n toplamı aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuş. Şimdi bir kere eksi 2 tanım kümesinden çıkarıldığına göre paydayı 0 yapar. Paydayı 0 yaparsa o zaman x küp, yani x yerine eksi 2 yazdığımda eksi 8 artı n eşittir 0'dan n eşittir 8 gelir. N'i bulduk. 8. Burası kolay. Şimdi fonksiyonun türevini alacağım ki daima artan olma kısmını ya da daima artan olduğu aralığı bulayım. F türevi x ne geldi? Birincinin türevi 3x kare çarpı 8 eksi x Bir dakika. Birincinin türevi 3x kare çarpı ikinci x küp artı 8 eksi ikincinin türevi 3x kare çarpı birinci x küp artı k bölü ne gelecek arkadaşlar? X küp artı 8'in karesi geldi. Şimdi şurayı 3x kare parantezine alırsam x küp x küp gitti. 8 eksi k gelecektir. Bölü x küp artı 8'in karesi geldi. Şimdi buraya bakacak olursak arkadaşlar, bu ifadede bunun işaret tablosunu inceleyelim. Burayı sıfırlayan değer şurada 0 var. Çift katlı kök. Burada da ne vardır arkadaşlar? Eksi 2 vardır. Çift katlı kök. Şimdi eksi 2'yi inceledik. 0'ı inceledik. Şimdi artı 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 geldi tabloya göre. Eğer tabii baş katsayısını pozitif kabul edersem. O zaman 8 eksi k'nın sıfırdan büyük olması lazım. 8 büyüktür k. Şimdi k 8'den büyük olacakmış. N değerimiz de 8'di. O zaman 16'dan küçük bir değer olacak bunları topladığımda. 16'dan küçük bir değer gelecek. Bu da 15 gelir. Doğru cevap B seçeneğidir.